Trafik unsurlarımızın kimlik tespiti için ekip talebi var.
Değerli vatandaşlarımız, lütfen kulvarı geçmeyiniz. Değerli vatandaşlarımız, lütfen kulvarı geçmeyiniz.
İki yıldır cankurtaranlık yapıyorum. Geçen sene başladım. E, mesleğimi sevdiğim için bu sene de devam ediyorum. Onun dışında e, gurur verici bir meslek. Onu anlatmama gerek yok zaten. Çünkü insan canı kurtarıyorsunuz. E, şimdi bayramdan dolayı e, çok fazla bir yoğunluk bekliyoruz. Onun için gerekli önlemlerimizin hepsini aldık. E, vatandaşlara tek uyarım, hatta onu söyleyeyim. Yani yüzmeyi bilmiyorlarsa kulvar dışında mümkünse yani oraya kadar bile gitmesinler. Bilenler bile normalde gitmiyor. Bilmeyenler ısrar edip gidiyorlar. Yani bayağı sıkıntı çıkıyor. Ee, herkesi uyarıyorum bu konuda. Her saniye on saat zaten kuledeyiz. Sürekli dürbünle kontrol ediyoruz. Kulvar dışında çıkanları uyarıyoruz. Bir tık direniyorlar. Yani çok kişi uyardığımız oluyor. Düdüklü uyarıyoruz, megafonla uyarıyoruz. El işareti yapıp geri devam ediyorlar. Ee, o biraz bizi üzüyor zaten. Hatta sinirlendiriyor diyeyim. Bu yıl evet, yani zaten sezon bir Haziran'da açıldı. Genelde zaten boğulma dışında kayıp falan da oluyor. Çocuk kaybı falan. Onu da hep beraber e, amirlerimizle beraber hani canla başla buluyoruz.
Değerli halkımız, kulvarı geçmeyelim lütfen. Güvenliğiniz için kulvarın bu tarafında yüzelim. İçin kulvarın bu tarafına geçelim. Değerli halkımız, güvenliğiniz için kulvarın bu tarafında yüzelim. dört yıldır bu işi yapıyorum, cankurtaranlığı. Ee, çok önemli bir iş yapıyoruz. Çok e, insanlar açısından şimdi bakıldığı zaman kulede oturuyoruz diye kolay görülebiliyor fakat işimiz çok ciddiyetli bir iş. En ufak bir dikkat dağınıklığında çok ciddi sorunlar oluşabiliyor. Bundan dolayı da elimizden geldiğince e, pür dikkat halkımızın güvenliği için halkımızı izliyoruz. Bayram dolayısıyla şimdi herkes tatile geliyor. E, Türkiye'de, Antalya'da çok önemli bir tatil yeri olduğu için çok fazla insan geliyor. Bu yüzden daha da e, zaten normalde dikkatliyiz ama daha da dikkatli davranıyoruz. Sabah dokuzda açarız kulemizi, akşam yediye kadar on saat bir mesaimiz var. Sürekli megafonlarla güvenlikleri için uyarı yapıyoruz. Dürbünlerle de sağa solu sürekli izliyoruz. Ee, onun dışında e, karada da güvenliği sağlamakla yükümlüyüz. Herhangi bir olay olduğu zaman halkımızın güvenliği için. Ama daha çok çoğunluklu olarak suyun içerisinde herhangi bir aksilik olduğu zaman direkt müdahale ediyoruz. Dikkatli bir şekilde izliyoruz.
Bursa'dan geldik ailecek hepimiz. Ee, burada yazdığımız var Antalya Konyaaltı'nda. Her sene geliyoruz. Ee, e, böyle bayramı da tatilde burada geçireceğiz inşallah. Geçen yıla göre biraz daha tabii daha yoğun. Pandemi döneminde biraz daha yani e, insanlar önlemlerini arttırınca biraz daha bilinçli bir şekilde gelip tatillerini yapıyorlar. Daha, bu sene daha yoğun yani geçen seneye göre. Ama e, son bir haftadır çok sıcak. Geçen hafta sıcak değildi burası. Şimdi bu hafta daha sıcak.